Herkese merhaba. Ee, bu videoda Şişe Cam'la ilgili konuşmaya çalışacağım. Ee, bir dünya devinden bahsediyoruz. Burada zaten yazmışlar, dünyanın en önemli üreticileri arasında. Ee, cam sektöründe bir dev. Ee, benim için de özel bir firma. Neden derseniz benim, e, borsada aldığım ilk hisse Soda'ydı. Şu an borsada tabii değil. Ee, Şişe Cam'ın altında bir şirket. Ee, dolayısıyla ondan dolayı benim, e, için özel bir firma. İlk aldığım hisse diyebilirim dolaylı yoldan. Ee, Soda tarafında da çok önemli gelişmeler var tabii. Ee, keşke insan diyor ki ayrıca borsada hala daha halka açık olsaydı da orada da zaman zaman yatırım yapma imkanımız olsaydı. Ama artık öyle bir, e, şansımız yok. Yine de oradaki gelişmelere de bu videoda, e, değinmeye çalışacağım. Tabii ilk yatırım derken o dönem işte dövizin artacağını düşünüyordum. E, dövizin artacağı zaman işte tamamen döviz kazanan şirket ne var? Soda var. İşte ona yatırım yapayım gibi nedenlerle, e, yatırım yapmıştım. Açıkçası ilk yatırıma göre de fena bir yatırım, e, sayılmaz. E, ondan sonra da tabii daha fazla öğrenmeye, e, araştırmaya başladım, devam ettim diyebilirim. Benim için ilk adımdı Soda Sanayi. Şimdi, e, onun aracılığıyla da Şişe Cam'a, e, yıllar sonra bir, e, bakmak istedim. Geçmişte yatırım yaptığım bir şirketti. E, Covid döneminden sonra özellikle cam talebi dünyada çok fazla artmıştı. Talep karşılanamıyordu. Fiyatlar çok yükselmişti. Dolayısıyla Şişe Cam o dönemde çok iyi, e, para kazandı. Daha sonra da bu parayı, e, yatırımlara çevirmeye başladı. O dönemde de benim yatırımım olmuştu şirkette. Hatta bir genel kurul anısı olarak, e, bu fotoğrafı da, e, koyayım. E, galiba iki kere, e, genel kuruluna katılım göstermiştim Şişe Cam'ın. E, Şişe Cam dediğim gibi geçmişte kazandığı, e, paralarla o daha sonra bu yatırımlarını genişletmeye başladı. Hem soda tarafında hem cam tarafında halihazırda yatırımları bulunan bir şirket. E, öncelikle bugüne bakarsak, e, düz cam, cam ev, ev eşyası, cam ambalaj, kimyasallar, işte sodanın mesela içerisinde bulunduğu taraf burası. E, bu alanlarda, e, şirket, e, kapasitesi mevcut. Bu al-, alanlarda üretim yapıp satış yapıyor. E, burada da dünya devi diyebiliriz. Dünyada düz camda en büyük beşinci, e, şirket. Soda'da mesela en büyük ikinci şirket, ancak yatırımlarıyla birlikte iki bin yirmi altı yılında dünyanın en büyük, e, şirketi olması bekleniyor bu alanda. E, şirket dedik ki geçmişte güzel paralar kazandı. Ancak bugün baktığımızda şi-, e, şirketin, e, görüyorsunuz bu ilk çeyrek bilançosu. E, e, geçmişe oranla daha kötü performans gösterdiğini görüyorsunuz. Bu hisse fiyatına da yansımış durumda. Bunun nedeni olarak aslında, e, başka videolarda da bahsetmiştim. Şirket ihracatçı bir şirket. E, ihracatçı şirketler şu dönemde Küresel ekonominin zayıflaması nedeniyle epey bir zorluk yaşıyorlar. Ee, Covid sonrası dönemde cam, cama dair e, epey bir talep oluşmuştu. Fa-, e, Fed'in faiz indirimleri yaptığı yıllarda e, dolayısıyla küresel anlamda ekonomi büyüyordu. Dolayısıyla bu dönemde bazı sektörler çok ciddi paralar kazandı. Daha sonra da bu döngü tersine döndü. E, artık şirketler durağan bir ekonomide, e, belli sektörler o döngüde küçülmeye gidiyor. E, geçtik, geçmişte kazanmış olduğu paraları, e, şu an kazandığı söylenemez. Döviz bazlı baktığımızda hem cirolarda düşüş görüyoruz hem de sektör daraldığı için kar marjlarında da düşüş görüyoruz. E, birinci sebep olarak şişe camı aslında dünya ekonomisinin gidişatından ayrı tutamayız. E, burada Fed'in faiz arttırdığı yıllarda, e, işlerinin daralmasına gayet normal gözüyle bakabiliriz. Birinci sebep olarak bunu söyleyebiliriz şişe camın işlerinin kötü gitmesiyle ilgili. İkinci olarak da tabii ki de bunu yine ihracat şirketleri incelerken neredeyse her şirkette değiniyorum. Ee, Çin tarafı. Ee, Çin tabii bu sektörde oldukça önemli bir, e, yere sahip. Çoğu sektörde olduğu gibi. Ee, burada da şuna değinebiliriz. Yine, e, Çin'le ilgili benzer şeyleri söyleyeyim. Ee, Çin ekonomisi büyüme, büyümediği için, içerideki, e, tüketim daraldığı için Çinli şirketler, e, üretim fazlasını, e, dış, dışarı yönelterek ihracat yoluyla satış yapmaya çalışıyor. Ve dolayısıyla bizim ülkemizdeki ihracatçı şirketler de bundan olumsuz olarak etkileniyor. Hem pazar payları daralmaya, daralmaya başlıyor, hem ciroları düşmeye başlıyor, hem de, e, sert bir rekabet ortamı oluştuğu için, e, kar marjlarında da gerileme görüyoruz. Yani birinci olarak şişe camla ilgili şunu söyleyebiliriz. E, tamam, yatırım yapıyor. Sadece bu yatırımlarla, e, birazdan da bakacağız. Sadece bu yatırımlarla bile cirosunu ileride arttıracak bir şirket. Ancak bunların da haricinde, e, dünya ekonomisinin, e, tekrardan hızlanması, büyümesi, e, faizlerin düştüğü senaryoda belki sektörün, e, geçmişte olduğu kadar olmasa bile, e, bugüne göre biraz daha hareketlenmesi, daha iyiye gitmesi. E, Çin ekonomisinin düzelmesiyle birlikte belki Çin büyümesi olur, olursa eğer, e, Çin büyümesiyle birlikte şişe camın, e, rekabet avantajının artması vesaire gibi etmenler gördüğümüzde, e, şu an tersine dönen döngünün bu sefer yine iyiye döndüğünü, e, zaman içerisinde görebiliriz. E, bu ne zaman başlar? E, güncel olarak aslında haberleri takip ederek vesaire, e, bu şirketin geleceğine bakmakta fayda var.
Onunla ilgili mesela şurada e, Twitter'da Yiğit Aylan'ın paylaştığı belli e, raporlar var. Orada mesela soda tarafı ile ilgili e, cam tarafında talep zayıf. Dolayısıyla soda da bu arada cam, e, camın üretiminde kullanılan bir kimyasal. E, dolayısıyla orada da fiyatlar iyiye gitmiyor. Hem Amerika'da hem de Avrupa'da düşüşler mevcut. E, burada belli slaytlar paylaşmış ve soda tarafında genel olarak zayıf görünümüne dikkat çekmişler o raporlarda. Ve e, geleceğe dair beklentilerde de benim önemsediğim bir yer, fiyatların yakın zamanda dip yapıp bu seviyelerde dengelenmesini beklediklerini e, belirtmişler. E, tabii gelecekte neler olur göreceğiz ama böyle olursa da şu anki fiyatların e, devam ettiğini görebiliriz. Bu şişe cam için oldukça tehlikeli bir durum. Ancak ben yine de e, faizlerin düşmesiyle birlikte belli toparlanmaların oluşabileceğini düşünüyorum. Ancak bu sadece geleceğe dair işte böyle bir düşünce nedeniyle yatırım yapmaktan ziyade dediğim gibi haberleri ve verileri takip ederek e, belli olumlu veri, veri, veriler, veri akışı sağlandıktan sonra yatırım yapmayı, ondan sonra e, sektöre dair bir varsayımda bulunarak kendi hedef fiyatlarınızı vesaire oluşturmanızı e, daha anlamlı buluyorum. Şimdi bu işin e, var olan işte sektörün nasıl gittiğine dair vesaire tarafı. Bir de şişe camın kendi içerisinde yaptığı, yaptığı yatırımlarla birlikte bir büyümesi mevcut. Mesela soda tarafından bahsettik. Sodanın e, burada yatırımlar belirtilmiş. Mesela sodada öyle yatırımlar var ki şu an işte beş milyon tona yakın bir kapasitesi var. iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz yılları itibariyle bakın Amerika'daki e, ciddi yatırımları sona eriyor, devreye giriyor ve bu yatırımlar son, sonucunda e, soda külü üretimi şirketin on milyon tonu geçecek ve dünyada bir numara olmayı hedefliyorlar. E, bu yatırımları çok önceden başladılar. Bu iki bin yirmi birde yayınlanmış iş yatırım raporu mesela. E, dört milyar dolarlık bir yatırım yapıyorlar. Şişe camın yüzde altmış payı var burada. iki nokta dört milyar Amerikan doları ediyor. Mesela şu an e, şişe camın piyasa değerini dolar cinsinden bakarsak yaklaşık dört milyar e, dolara yakın bir değeri var. Sadece Amerika'daki soda yatırımının karşılığı aslında iki nokta dört milyar dolar kendi payına düşen e, yatırımı var. Yani bunun yanında e, diğer yerlerde de işte burada görüyorsunuz mimari camlar tarafında, cam ambalaj tarafında, madencilik tarafında vesaire e, birçok sektörde aslında şirketin yatırımları e, devam etmekte. Bu yatırımların sonucunda da tabii ki de kapasitesi arttıkça işler de iyi giderse çok daha fazla satış yapması. Mesela soda tarafında iki kattan fazla bir artış olacak kapasitede. Tabii bu kapasite arttırımı da iki bin yirmi altı itibariyle vesaire artmaya başlayacak soda tarafında. Orada da Ciro'da da benzer büyümeleri göreceğiz. Burada iki bin yirmi bir yılında yapılan bir tahmin. Güncel olarak aynı fikirdeler mi bilemiyorum ama oraya bakarsak sadece Amerika tarafından şirketin e, yarım milyar dolarlık bir FAVÖK elde edeceği düşünülüyor. Yani yatırım stratejisinde böyle bir e, iş yatırımın e, raporu mevcut. E, bugüne baktığımızda mesela dolar bazlı baktık. İlk çeyrek yüz milyon dolarlık bir FAVÖK var. Yani e, tabii şu an işler kötü gidiyor. İşte sadece ilk çeyrek rakamı bu. Ama beş yüz milyar, e, beş yüz milyon dolarlık bir FAVÖK katkısı yıllık bazda tabii ki de e, gayet önemli bir katkı. İleride çok ciddi aslında e, bu şirketin karlılığını arttıracak yatırım, sadece soda tarafını bile konuşsak e, görüyoruz. Biz belli e, şirketlere bakarken mesela sekiz F D bölü FAVÖK, on F D bölü FAVÖK gibi e, rasyolar konuşuyoruz. Burada beş yüz e, milyon dolarlık bir katkının e, sadece Amerika'dan geleceğini düşünürsek şirkete e, dört milyar dolar piyasa değeri, değeri var. Yani bu yatırımlar sonuçlandığında sadece Amerika'daki değerin bile sekiz F D bölü FAVÖK'e geldiğini kabaca görebiliriz. Tabii bunun hem şu an yaptığı işler hem başka yatırımları vesaire üzerine koyduğumuzda çok daha başka bir e, karlılık yapısı ortaya çıkacak. Şimdi yıllık faaliyet raporunda e, ben şimdi burada e, yine aslında buradaki e, belirtilen kapasite bilgisi e, buralarda da belirtilmiş. Şirketin yaptığı işlere oranla işte mimari camlarda, endüstriyel camlarda, cam ev eşyasında, cam ambalajda vesaire e, ne kadar kapasitesi olduğu belirtilmiş. E, ayrıca hepsini tek tek aslında fa-, bu yıllık faaliyet raporu bu arada. E, hepsini tek tek, e, belli başlıklarda açıklamışlar. Oralarda da tekrardan yatırımlara, e, yer vermişler. Mesela, e, düz cam tarafında buzlu cam kapasitesi şu an, e, gün başına üç yüz tonmuş. Bunun, e, bin yüz tona çıkacağını, e, söylüyorlar. Yani üç dört katlık bir artıştan bahsediyoruz. Yıllık dört milyon metrekare olan enerji camı işleme kapasitesi yirmi altı nokta altı milyon kapasiteye çıkacak. Ciddi bir artıştan bahsediyoruz. Tekrardan mesela ileri gidelim. Ee, otuz birinci sayfada mesela cam ambalaj kısmında Macaristan'da şu an şirket yatırım yapıyor. Ee, buraya baktığımızda iki bin yirmi beş yılında faaliyete geçmesi bekleniyor ve üç yüz doksan altı bin tonluk, e, bir, e, kapasiteye sahip olması bekleniyor. Tekrardan işte burada, e, belli yüz doksan sekiz bin ton kapasitelik yatırımlar vesaire hepsinden bahsediliyor. Burada da ilk çeyrek, e, yatırımcı sunumunda aslında bu yatırımların tamamı yatırım sonrası yıllık brüt kapasitesi hedefi hangi yıl, e, finansallara etki etmeye başlayacağına dair, e, bilgiler verilmiş. Mimari cam tarafında gördüğümüz gibi iki bin yirmi beş yılı itibariyle aslında biz belli etkiler göreceğiz. Cam ambalaj tarafında da, e, Macaristan'daki yatırım sonuçlanacak. Orada da etki, etkisini göreceğiz. E, soda tarafında da iki bin yirmi altı sonrasında etki, e, görmeye başlayacağız. Özellikle Amerika tarafına dair. Tabii bu yatırımlar o kadar önemli ki hepsine baktığımızda Aslında buradaki kapasiteyi çok ciddi anlamda yükseltecek yatırımlar hem cam ambalajda hem düz camda hem de tabii ki de kimyasal tarafında, soda tarafında çok ciddi yatırımlar var. Bu yatırımlar sonuçla, sonuçlanınca Şişe Cam eğer şöyle bir e, döngüye denk gelirse, ne dedik biz? Şu an hem Çin'deki e, ekonomik durum etkisi hem küresel ekonominin yavaşlaması, faizlerin artış dönemine denk gelmesi nedeniyle Şişe Cam'da kötü bir aslında bilanço dönemi yaşıyoruz. Her bilanço geldiğinde işlerin e, geçmiş yıllara göre daha kötü gittiğini görüyoruz. Bu yatırımlar sonuçlandı. Eğer o döngü tersine dönerse, ekonominin küresel anlamda büyüdüğü yıllara denk gelirse, Çin'in içeride büyüdüğü, işte ihracat şirketlerinin daha çok iç piyasaya talebi boşalttığı diyelim, bir yıla denk gelirse, cam talebi artarsa, soda fiyatları artarsa vesaire çok ciddi aslında karlılıklar görebiliriz. Şöyle bir şey var. Yatırımların olmadığı haliyle konuşursak Covid sonrası dönemdeki cam talebini bir daha karşı, görmemiz zor. Yani o dönem spesifik bir dönemdi. Şirket bu dönemde iyi para kazandı. E, tekrardan o dönemdeki paraları kazanabilmesi için e, belli yatırımlar yapması gerekiyordu. Onları da yaptı. E, bu yatırımlar sonuçlanınca umarım iyi bir döneme denk gelir. İyi bir döneme denk gelirse dediğim gibi Şişe Cam için aslında e, dediğim gibi sadece sodanın e, katkısını yarım milyar dolar bekliyoruz. Şirketin şu an piyasa değeri dört milyar dolar. Kaç tane daha farklı işi var? Bakın kaç ülkede kaç tane tesisi var. Burada bir yerde e, tesisler sıralanmıştı. Hemen oraya bakmaya çalışalım mesela. Bakın kaç tane tesisi var yani. Düz camda on tesisi, endüstriyel camlarda e, dokuz tesisi, altı tesis, on bir tesis vesaire, yani çok fazla tesis olan bir şirket. Sadece sodanın Amerika'daki tarafından yarım milyar dolarlık bir kar beklentisinden bahsediyoruz. Tabii bu uzun vade. Bu bahsettiğimiz iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz yıllarından bahsediyoruz. iki bin yirmi altıda ilk etkisini görmeye başlayacağız. iki bin yirmi beşte de düz cam ve cam ambalaj tarafında etkiler görmeye başlayacağız. Uzun vade için özellikle şu an işler kötü gittiği, gitmesi nedeniyle karşıt yatırım açısından anlamlı bir aslında yerde olabilir şirket. Özellikle bir dolara yaklaşırsa ben çok anlamlı bir yere geldiğini alım için düşünürüm. Ancak şu an işte vadeniz kısaysa, şu an ben bu hisseyi alıyorum, altı ay içinde kar etmek istiyorum vesaire diyorsanız, e, bu sadece işte şirket ucuzdu, e, alındı vesaire gibi sebeplerle olabilir. Yani işler iyiye bu dönem içerisinde gitmeyecek. İşler iyi, iyiye gitse gitse iki bin yirmi beş itibariyle iyiye gitmeye başlayabilir. E, dediğim gibi Bu işler iyiye gitmeye başladıktan sonra yatırımlar da devreye girerse bir kar, kar topu etkisiyle e, olağan dışı bir büyüme de görülebilir. E, ancak bu uzun vade, kısa vadede böyle bir etki e, söz konusu değil. E, bu şirketi de e, Şişe Cam'ı da böylece incelemiş olmak istedim. E, ileride baktığımda iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılları geldiğinde bu videonun hala daha güncel bir video olacağını düşünüyorum açıkçası. E, yatırımlar yavaş yavaş devreye girince onların e, ciroya ve karlılığa nasıl bir katkı sağlayacağını hem aracı kurum raporlarından hem de şirketin faaliyet raporlarından vesaire görmeye başlayacağız. O zaman da e, çeşitli hesaplamalar yaparız diye düşünüyorum. Şimdilik e, genel hatlarıyla Şişe Cam'ın ne iş yaptığını, işlerin nasıl gittiğini, gelecekte neler beklediğini vesaire de değinmeye çalıştım. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olabilirsiniz. Bu tarz şirket incelemeleri yapıyorum kanalda. Ee, başka bir videoda e, görüşmek üzere diyelim.